Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ve Brawl Stars oynuyoruz sizlerle arkadaşlar. Videomuza başlayalım.
Let's go get him.
Hadi başlıyoruz. Kaç kaç kaç. Kaç. Oğlum ya. Hadi hızlı. Oğlum gizleniyor lan bu. Vur. Aga boş boş dolanıyorum ya. Bu ne ya? Boş boş dolanıyorum. Oğlum bekle bekle, sakın sıkmayın. Ya. Oğlum niye sıkıyorsunuz lan? Bir bekleyin kardeşim. Kardeşim bir bekleyin lan. Vurun onu. Tutun tutun. Yes, ben vurdum. Ben vurdum lan. Ben vurdum oğlum. Ben vurdum. Vur lan vur. Vur hadi. Çok azaldı hadi. Ah. Ah be. Oğlum takım ilerledi lan. Hadi. Oğlum bana zehir mi katıyorsun lan? Oğlum. Kazanamadık ya.
Let's go get him.
Arkadaşlar bu oyuna 3 tane maç yapacağız. Arkadaşlar.
Let's go get him.
Evet başlıyoruz, hadi bakalım. Hadi. Tek başıma mıyız? Ha varmış. Oo, ya. Oğlum bir kere de bir ölmeyek ya. Zaten PUBG'de zaten adamlar öldürüyor zaten.
Let's go get him.
Bari siz yapmayın. Zaten PUBG'deki adamlar öldürüyor, siz bari yapmayın. Tutun onu. Yes, ilk ben vurdum. Dur. Oğlum öldük ya.
Let's go.
Let's go. Oğlum.
Başka başka. Ha, o da var. Oğlum tam net gelmedi ya. Ulan. Hadi. Oğlum takım ilerledi lan. Hah. Tutun tutun, düşmanları tutun. Hadi. Ulan. Arkadaşlar ben noob değilim. Oyuna iyi alışıyorum. Gerçi birincisini oynadık. Oyuna alışıyorum yavaş yavaş arkadaşlar. O yüzden ben noob değilim. Ya arkadaşlar bunun noob olmasının hiçbir alakası yok.
Let's go!
Hadi. Oğlum hadi. Oğlum. Onlar kazandı ya of.
Let's go!
Başlıyoruz. Oo, kaç lan kaç kaç. Vur vur vur. Oğlum oğlum. Oğlum nasıl bir şey lan? Oğlum o Clash of Clans'tan daha zor yeminle.
Let's go!
Yes, ben vurdum. Ulan. O da orada, tutun. Tutun onu o da. Durun bekleyin bekleyin bir saniye. Bir saniye hepinize saldıracağım.
Aha, kırmızı takım kazandı, hadi. Hadi son bir kez daha. Hadi, evet ben vurdum. Heh, geri sayım bitti. Şükür. Oğlum takım kazandı, hadi. Hadi. Hadi hızlı hızlı.
Get him.
Heh, işte bu. Biz kazanıyoruz hadi. Hadi biraz daha sık dişini. Oğlum gelmeyin lan. Gelme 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 gelme. Tam kazanırken yapmayın şunu. Evet biz kazandık. Yes. İşte bu, biz kazandık lan. İşte bu. İşte bu. Kazandık lan, kazandık. Kazandık lan. Kazandık oğlum, kazandık. Kazandık lan. Bu neymiş? Bir diyor da. Bu ne? Aa, elmas. Başka başka başka. Başka yok. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüzde kazandık. Arkadaşlar son maçta kazandık. Evet. Brawl Stars oyununu oynadık arkadaşlar. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.